Kimsesiz bir avareyim. Kaderin ellerindeyim. Gündüzün arkasında. Kara bulutlar altında. Hışım gibi bir yağmur. Altında ıslanmaktayım. Altında ıslanmaktayım. Hasan ellerimde. Hüzün yüreğimde. Çizgiler ötesinde. Renkler cümbüşünde. Gelgitler içindeyim. Kardelen çiçekleriyim. Baharı görmeden solup gitmekteyim. Kardelen çiçekleriyim. Baharı görmeden solup gitmekteyim. Şu çoban çeşmesi benim. İnleyen neyde bir güfteyim. Çaresizlikler içindeyim. Türlü türlü dertteyim. Kahı zaman garip bir derviş. Zöhresiz Tahir, Leyla'sız Mecnun. Aklım başımdan uzak. Kimsesiz bir avareyim. Aklım başımdan uzak. Kimsesiz bir avareyim. Bilmem, bilmem ki ben neyim. Bilmem ki.